Tüm vatandaşlarımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum. 11 ayın sultanı olan Ramazan ayına çok şükür geldik. Yarından itibaren inşallah oruçlarımızı tutmaya başlayacağız. Bugün yatsıda da inşallah teravih namazını da kılmaya başlayacağız. Biz de Ramazan ayında Ramazan'ı en iyi şekilde, en güzel şekilde geçirmekle ilgili programlarımız oldu. Bugün de Allah nasip ederse Ramazan ayının 30 gününde vatandaşlarımıza 800 öğün yemek dağıtacağız. Yaklaşık 300 hane oluyor bu. Yani aylık Allah nasip ederse 24 bin adet yemek dağıtımını yapacağız belirlediğimiz vatandaşlarımıza. Tabii bunu yaparken de ekranda da görülüyordur tahminimce. 7 araç 14 personelimizle yapacağız inşallah. Böylelikle evlerine vatandaşlarımızın sıcak bir yemek olsun istedik. İftarı her vatandaşımızın evinde iftar olmayan vatandaşımızın kalmaması için elimizden geleni de yaptığımızda düşünüyoruz. İnşallah Ramazan ayında kazasız belasız, problemsiz, güzel bir şekilde vatandaşlarımızın da geçirmesini Allah'tan temenni ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Çok şükür Ramazan kutlu olsun inşallah.